Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Günün her saati sosyal medyada içerikler buluyor, fotoğraflar paylaşıyor ve beğeniler alıyoruz. Hatta çoğu zaman sanal dünyaya kapılıp gidiyor, anı yaşamayı bile unutuyoruz.
Bu aslında gerçekçi bir yaklaşım değil.
Önümüzde bilgisayar, elimizde cep telefonu. Teknoloji günlük yaşantımızın vazgeçilmez bir parçası oldu. Özellikle de sosyal medya. Evde, kafede, sokakta veya iş yerinde yer ve zaman fark etmiyor. Dünya her an avucumuzun içinde. Yiyip içilenlerden gezilen yerlere, özel karelerden kahvenin en köpüklüsüne, neredeyse her anımız ya da bulunduğumuz adres sosyal medyada.
Herkes kendini son derece mükemmel göstermeye çalışıyor.
Bence sadece mutlu anlar paylaşılıyor.
Uzman psikolog Hilal Nurcan'a göre sosyal medyada beğenilmek bireyin hoşuna gidiyor ve özgüveni arttırıyor.
Paylaşılan evet her zaman için güzel anlar, güzel pozlar, en iyi olduğumuz halimiz. Bazen gerçeklikten de aslında uzak halimiz. En iyi hallerini sundukları için bu noktada bir mükemmelliyetçilik yaratmış oluyorlar.
Özgüvene etkisi tabii ki var. Sosyal medyada ne kadar like aldığına ya da ne kadar etkileşim aldığına göre insanın özgüveni artıp azalıyor.
Kişi burada her koyduğu olumlu görselden pozitif işte beğeni aldığında, yorum aldığında her seferinde onu koymaya ve onu göstermeye yönelik bir motivasyona sahip oluyor. Bu aslında gerçekçi bir yaklaşım değil.
Görünür olabilmek diye bir kavram çıktı artık ve bunu sosyal medya bir şekilde karşılıyor. Beğeniler özgüveni etkiliyor tabii ki.
Araştırmalar bireylerin günde yaklaşık 7 saatini sosyal medya mecralarında geçirdiğini gösteriyor. Uzmanlara göre aslında bu bir bağımlılık. Peki ne yapılmalı?
Sosyal hayatımızı bir tık daha aktifleştirebiliriz. Hayatı sadece sosyal medyadan ibaret değil de bir tık daha gerçek yaşantıda geçirdiğimiz vakti arttırmamız gerekiyor. Hiç kimse aslında hayatında her şey yolunda gidiyorken sosyal medyada vakit geçireyim, insanlara bakayım, neler yaptıklarını takip edeyim demiyor. Burada bir başka durumun telafisi, telafi davranışı göstermek için aslında sosyal medyada vakit geçiriyoruz sıklıkla. Neyi telafi ettiğimizi öğrenmemiz gerekiyor.
Gezmeler vardı, sohbetler. Şimdi herkes alıyor eline çık çık çık. Ziyarete gidiyorsun. Televizyon, telefon, sohbet hiç yok.
Özellikle Z kuşağı orada geçirdiği vakti gereksiz bir vakit olarak görmüyor. Oradan sürekli olarak bilgi kazandığını ve bilgi aldığını aslında iddia ettiği bir ortam orası. Kişinin zamanını doğru nesnelerle, olaylarla, hobilerle doldurması. Bu boşluğu bununla doldurduktan sonra sosyal medyaya yeterli enerji kalmayacağını düşünüyorum.
Uyarılar ve tespitler böyle ama alışkanlıklar gösteriyor ki teknoloji artık yaşamın olmazsa olmazı.